Allah Allah illallah Muhammed ya Resulallah. Alkışlarla diyelim 94 yaşındaki baş pehlivana maşallah.
Aa,
Nasılsın?
İyi işte.
Allah daha iyi etsin. Sarıları giymişsin. Yaş kaç?
1927.
1927 doğumlusun.
Evet.
İsim ne?
Buyur.
İsmin?
İsmim Yahya Aksoy.
Yahya Aksoy.
Aksoy. Evet.
1927.
Evet.
Abi 95 yaşındasın. Bir yaş eksik söylemişim ben Yahya abi.
Ee,
Yahya abi. Ya maşallah ne el varmış sende böyle ya. Yiğit adammışsın. <laughs> Hoşuna gitti değil mi? Ama kendine de iyi bakıyorsun Yahya abi. Vallahi billahi üzümleri getirmişim böyle koca koca koca. Hop hop gitsin. Hop Yahya abim benim. Hop vallahi billahi. Ah şuna gofret. Oh, bunu da koy. Oh kendi elimle besliyorum Yahya abi. Teze teze.
hmm.
Güzel. Değerli dostlar, Yahya abi 1927 doğumlu. Yani 95 yaşında. İnşallah 100 yaşında görür ama baba yiğit adammış. Bak gördüğünüz gibi boylu borslu. Ellerden zaten belli. Şimdi Yahya abinin oğlu var. Oğlunun da bir oğlu var. Yani dede, oğul, torun. Bir araya şimdi getireceğim. Şöyle biraz da yaslanayım. Gelin bakayım şöyle kardeşlerim benim. Önce oğul gelsin. Öp babanın elini. Gel kardeşim. Sen de öp babanın elini. Öp dedenin elini. Değerli dostlar, otur abi şöyle. Torun. Kaç yaşındasın?
50.
Baba kaç yaşındasın?
70.
70. Sen ilk oğlu musun?
Evet.
Senden büyüğü yok.
Yok.
O zaman 27 yaşında baba oldun. Şimdi senin de çoluk çocuk vardı.
Bende yok.
Sende yok mu? Evet, bu son nokta. Nasılsın? Torunla aran nasıl?
İyi,
Zararımız yok.
evet.
Eyvallah. Abi ne yer ne içer, kendine nasıl bakar? 95 yaş maşallah.
Evet.
Baba yiğit ha.
Vallahi canının istediği her şeyi yer.
Ali Aksoy, Hüseyin Aksoy, Yahya Aksoy Allah'ın izniyle ahirete kadar devam edecek bu gördüğünüz soy diyoruz efendim.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun, iyisin?
Aleykümselam, hoş geldin. Şükür, sizi soralım.
Çok delikanlı yürüyorsun buralarda.
Delikanlıyım ben daha.
Yaş kaç ki?
1940 doğumluyum, kaç oluyor?
1940 doğumlusun.
Evet.
82. Seninki ne ki ya? Orada Yahya abi var. <laughs> 1927 doğumlu.
Maşallah.
13 yıl yaşamaya gözün kesiyor mu? İsim ne?
Reşit Yiğit.
Reşit Yiğit.
Evet.
Abi Reşit'ten tutturdun. Yiğitliği de tutturdun.
He.
Ama arada 13 yaş fark var.
Nasıl yapacağız bunu?
Yaşar mısın Yahya abi kadar?
İnşallah.
İnşallah. Eskiden uçak yoktu. Gemi yoktu. Vatandaş binerdi trene. Kargılı aşıktır dalındaki trene.
Tren diyor.
Doğru mu?
Doğru.
Evet.
Yiyelim bakalım.
Yiyelim, güzelleşelim değerli dostlar.
Ha.
Abi senin gençliği kirene mi borçlusun?
Demek ki.
Demek ki dalından muhteşem kiren değerli dostlar. Kimine göre kızılcık, doğru mu?
Ha.
Evet.
Hani diyorlar ya, kızlar oldu mu, dereler doldu mu, kızlar gönlü oldu mu?
Kızların gönlü oldu mu mu?
Ha.
Vay vay vay, olayı nereye bağlıyor biliyor musun? Kaç yıllık evlisin?
Tarih bilmiyoruz.
He?
Tarih bilmiyoruz.
Tarihi bilmiyorsan eşine sorarım abi.
Eşim de bilmez.
Eşin de bilir abi. Seninle aynı yastığa baş koyduğuna göre bilir.
Zannetmiyorum.
Gel bakalım o zaman abi. Gel abi Reşit abi. Değerli dostlar, Reşit abi şimdi eşinin yanına götürüyoruz. Eşi dedi ki benim bahçeyi göstermeden ben çıkmam dedi. Ama kiren de güzelmiş harbiden ha. Evet değerli izleyicilerimiz, kargının tam ortasından Kızılırmak akar. Bu gördüğünüz bahçe güzelliğiyle yürekler yakar. Han sahibi, hün sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal sahibi, mülk sahibi. Nerede bu bahçenin sahibi dedim. Bahçenin sahibi Reşit abinin değerli eşi. Doğru mu?
Emine, doğru Emine Hanım.
Emine mi?
Evet.
Yahu benim anamın adı da Emine. Gel Emine anne, gel şöyle. Hadi bakalım anne niyetine. Değerli dostlar bak. Kadın var ya, kadın eli değerse bir işe gerçekten güzelleşir.
Hep
Gel Emine anne şöyle. Şuraya bak nasıl bir yer yapmış ya.
Gel, gel.
Gönlünün sultanı Reşit abi öyle bir bahçe yapmış ki adamın var ya buradan yürürken ömrü uzar ya.
Ya süper.
Vallahi ömrü uzar ya.
Diyor ben öyle.
Abo! Şu böğürtlenlere bak ya. Böğürtlenlere bak abi. Bir tanesi 150 gram geliyor. Dallarda var salkım salkım üzüm. Bu iki tane çifte de var. Elbet bir çift sözüm. Evet, alkışlarımız da şimdi efendim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Şükür sizi gördük daha iyi olduk.
Emin anneyi getirdim.
Şapkasını alalım, benim gözüme iyi görünmüyor.
Şapkası iyi görünmüyor, böyle yakışıklı mı göreceksin?
Evet.
Gör tamam. Şimdi Emin anne, kaç yıllık evliyiz?
50 senedir.
50 sene mi?
50 sene.
Adam 30 yaşında mı evlendi?
E tabi.
Sen?
Ben de 16 yaşında.
16 yaşında mıydın?
<laughs> Niye 16 yaşında?
Şu an kaç yaşındasın ki?
Kaç yaşında görünüyor?
70, bu 80 ise sen de 70-75.
74.
74 yaşındasın, o zaman 60 yıllık evlisin.
Demek ki 60.
Demek ki.
Demek ki.
Aşk var mıydı Emin anne?
Efendim?
Aşk!
Aşk mı?
Evet.
Aşkı nerede görüyorsun o zamanlar oğlum?
Allah Allah.
Hiç aşk denen bir şey yoktu ki.
Reşit abi aşk var mıydı?
Yok yok.
Nasıl oldu bu iş?
Öyle kazma kazıyordu. Orada gördük. Tamam dedik. İş bitti.
Gazma gazıyordu.
Evet.
Sen ne yapıyordun orada?
Arazyondaydık. Arazyon çalışıyorduk.
Orman işinde çalışıyordun.
Evet, evet.
Gözüne kestirdin.
Kestirdik.
Baktın böyle renkli gözlü, sarımtırak, pancar gibi yanakları var.
Evet. Aynen. Aynen.
Güleç yüzlü.
He.
Ne dedin?
Bunu alalım dedik Allah.
Kime dedin?
Allah'a dedik.
İlk kim kimin yanına gitti de? Yahu bir
Şimdi büyüklerimiz gitti bir kere. Düğüle gitti. Tabii bir kereyle iş olmuyor. Eskiden öyleydi. Sonradan tamam dediler.
Tabii maaşım vardı.
Maaş nerede? <laughs> Yok.
Ormancı değil miydin? Maaşı oldu. E sen bu adamın neyine vuruldun be Emin anne?
Büyükleri nereye yürüseler hayır demek yoktu o zamanları.
Bu ilk talibin miydi senin?
Evet, evet. İlk gözünü.
İlk gözünü burada açtın.
İyi ki bundan açmışım, iyi ki evlenmişim. Bir şükürler olsun.
Demek ki memnun bizden bak.
Ne?
Memnun. <laughs>
Ya memnun olmasa 65 yıl evli kalır mı senden ya? Sen neşeli adamsın. Doğru mu? Bahçeye kim bakıyor?
İkimiz de bakıyoruz.
İkiniz de. Ama çok güzel ürünler yetiştirmişsin ya. Bu böğürtlen ne böğürtleni ya?
Bu Allah'ın yaratılışı işte bir böğürlem.
Ama getirdin buraya diktin.
Getirdim buraya diktim.
Şu ilk böğürtleni kendi elinden şu olmuş.
Bak ne güzel.
Şu olmuş. Şunu al.
Alayım.
Al bak olmuşu al. Evet Murat.
Alayım. Ha.
Evet. Gel bakayım biricik aşkının yanına.
Aşkıma vereyim.
Yanına ha aşkına kendi elinden bir yedi bakalım adamı.
Hadi teşekkür ederim.
Oo! Türkiye'nin sapını da yemeseydin sen de Yiğit abi yani ya. Allah'ım ya Rabbim. Değerli dostlar, şimdi öbür tarafta şeftali de var. Orijinal organik şeftali. Oradan göz hakkımı alacağım. Hakkını helal et.
Al, al, al oğlum, al.
Bakarsan bağ olur, dağ olur.
Bakmasan da olur. Tabii.
Doğru mu?
Doğru söz, doğru söz.
İnek beslersen süt olur, sütten de yağ olur.
Her şey doğru.
Doğru mu? Doğru.
Bahçeye ekersen fasulye olur, biber olur, patlıcan olur, her şey olur işte.
Peki çiçek mi, Yiğit abi mi?
Her ikisi de evlidir.
İkisinden de vazgeçmem diyorsun.
İkisinden de vazgeçmem.
Senin vazgeçmezlerin nedir abi?
Aynen, aynen.
Abi var ya şapkayı kafaya tıktı, elde gitmesin. Elin oğluyuz ya biz, değil mi?
He.
La <laughs> diyor ya. La benle gitse ne olur Yiğit abi ya. Hep üstü bir şapka ya.
Geçsin hadi bakalım.
Gitmesin gitmesin. Peki Emine abla son soruyu soruyorum. Aşkınızı nasıl taze tutuyorsunuz?
Birbirimizin saygısıyla, sevgisiyle tutuyoruz.
Tutuyorsunuz. Sen nasıl taze tutuyorsun?
Aynen.
Aynen değil, farklı bir cümle kullan.
Ya şimdi şeyden, kelimeden başka bir şeye geçersek bir şeye yaramaz.
Öyle mi?
<laughs> Tabii.
Yani hanım nereye giderse ben oraya giderim diyor.
Aynen.
Eyvallah. Emin anne, ne zaman en son el ele tutuşup şu asmanın altında yürüdünüz?
Her zaman yürüyoruz işte burada.
Bir kere de değerli dostlarımız gerçekten ama gerçekten Emin annenin büyük emeği var. Çok güzel bir yer yapmış. Şurada var ya, insanın ömrü uzar değerli dostlarımız. Evet değerli izleyicilerimiz, biz Yahya abiyi çektik ama dediler ki Yahya abiyle röportaj burada son bulmaz. Neden dedik? O kendisi köyün ağası dediler. Ağanın eli tutulmaz derler. Ben önce ağanın elini bir tutayım efendim. Hatta ağanın elini şöyle bir öpeyim. 95 yaş kolay değil. Şimdi gelinin her gün seni yayık ayranıyla besliyormuş. Yani diyorsun ki içerim yayık ayran, bu köyde herkes bana hayran. Senede iki kere hem Ramazan hem kurban bayram diyorsun, doğru mu?
Evet.
Vallahi ağacın da gölgesinde yerini bulmuşsun ha. Yüzün hep gülüyor. Ablacığım nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kayınbaban.
Evet, aynen.
Taktı. Ya ne mutlu. Evet, kendi elinle ayran ikram ediyormuşsun. Ayranı meşhur mudur köyümüzün?
Meşhurdur.
Köyümüz neresi efendim?
Çorum Kargı Dereköy.
Çorum Karkı Dereköy.
Evet, Dereköy.
Dereköy hemen Kargı'nın girişinde büyük köylerimizden biri. Köyümüzde yok yok her çeşit meyve, pirinç, nar, üzüm, şeftali, böğürtlen, kızılcık, dut, incir, arabalara kışın vurulur zincir değerli dostlarımız. Doldur bakayım gelin hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.